Efendim, aralarında futbol dünyasının ünlü isimlerinin de olduğu kişileri dolandırdığı iddia edilen eski banka müdürü Seçil Erzan'ın yüksek karlı gizli fon dolandırıcılığı davası devam ediyor. Seçil Erzan'ın davası bugün saat on otuzda başlayacak. Muhabirimiz Sevgim Begüm Yavuz'a döneceğiz biz de. Ee, Sevgim günaydın, merhabalar. Ee, neler bekliyoruz bugün duruşmaya ilişkin?
Evet, en son Mayıs ayında görülmüştü duruşma ve bugün de aslında celse arasında Fatih Terim'in ifade vermesinin ardından, müşteki sıfatıyla ifade vermesinin ardından Seçil Erzan'ın tekrar savunma yapması bekleniyor. Aralarında Arda Turan, Emre Belözoğlu gibi e, ünlü futbolcuların da olduğu çok sayıda ismi dolandırdığı gerekçesiyle Seçil Erzan hakkında özel belgede sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık suçundan bir dava açılmıştı ve dava kapsamında da Seçil Erzan'ın üç yüz beş yıla kadar hapiste cezalandırılması istenmişti. Ancak Fatih Terim ve altı kişinin de müşteki olarak eklenmesiyle dosyaya Seçil Erzan hakkında istenen hapis cezası da e, arttı. Bunu belirtebiliriz. İkisi tutuklu, yedi sanık yargılanıyor İstanbul kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde ve bugün saat on buçukta duruşma başlayacak. E, Fatih Terim ifade vermişti. Aslında davada Seçil Erzan kadar ismi geçen bir isimdi Fatih Terim ve onun ne söylediği de önemliydi. Uzunca bir süre aslında şikayetçi olmaması da konuşulmuştu Fatih Terim'in ve müşteki olarak dosyaya katılmıştı. Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde de Ağustos ayında ifade vermişti müşteki sıfatıyla ve Seçil Erzan'ın kendisinin özel bankacısı olduğunu ifade etmişti ve Seçil Erzan'ı bu göreve getirenin de banka yönetimi olduğunu ifade etmişti. Zaman zaman Seçil Erzan'ın e, parasını nasıl değerlendireceği konusunda Fatih Terim'e e, yönlendirme yaptığı, paranızı bu şekilde değerlendirebiliriz gibi ifadeler kullandığında söylemişti yine Fatih Terim ve e, hiçbir zaman kendisi adına özel bir fon açıldığı konusunda da bir bilgisi olmadığını ifade etmişti. Fondan yüksek getiri elde edileceği, benim adımla bir fon kurulacağı gibi sözler söylenmedi ifadelerini kullanmıştı Fatih Terim müşteki olarak verdiği ifadede. Aynı zamanda hiç kimseyi finansal yatırım yapması konusunda da yine bir fona dahil etmesi gibi herhangi konuda yönlendirme yapmadığını ifade etmişti ve bu konuda da kendisinin ve isminin, ailesinin de zarar gördüğünü ifade etmişti. Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde Ağustos ayında verdiği ifadesinde ve müşteki olarak Fatih Terim de dosyaya katılmıştı. Ee, geçtiğimiz celselerde banka üst düzey yöneticileri e, tanık olarak dinlenmişti ve kendilerinin aslında e, bu durumdan haberleri olmadığını ifade etmişlerdi. Seçil Erzan'la daha sonra bu konunun ne olduğu, e, neden böyle bir şey yaptığına ilişkinde görüştüklerini bankada ifade etmişti yine banka üst düzey yöneticileri. Ayrıca hatırlatalım, Seçil Erzan hakkında geçtiğimiz aylarda yeni bir dava daha açılmıştı. O da İstanbul kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dört Ekim tarihinde görülecek. Yine nitelikli dolandırıcılıktan yirmi yıla kadar hapiste cezalandırılması isteniyordu. İki hafta sonra o kapsamda da hakim karşısına çıkacak. Ancak bu davada Aralarında ünlü futbolcuların da bulunduğu çok sayıda ismi dolandırdığı gerekçesiyle yargılanıyor Seçil Erzan ve Fatih Terim'in verdiği ifade kapsamında da Seçil Erzan'a bugün sorular sorulması ve bir savunma yapması bekleniyor. Saat on buçukta başlayacak duruşma ve bizler de takip ediyor olacağız.